Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'in yeniden Pelin'in peşinde olduğunu öğrenecek ve Ferit'le araları bozulacaktır. Ferit artık Seyran'ın değerini anlamaya başlayacak arkadaşlar. Bu sebepten Seyran Ferit'e karşı daha güçlü olabilmek için Efe ile olan ilişkilerine odaklanacaktır. Ferit kıskançlık krizine girecektir. Ferit Seyran'ın ona yeniden bağlanması için Defne'den yardım isteyecektir. Ferit yakında Seyran'a Fuat ve Suna için olan evlilik planını anlatma kararı alacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.